Ne haber aslanlar? İçeride dışarıda, ligde, kupada, Avrupa'da, UEFA'da yenilmeden yolunuza devam ediyorsunuz. Allah nazardan saklasın. Allah Galatasaray'ı rakibinin kem gözlerinden korusun. Malum mavi gözler nazargahtır. Aman ha! Kem gözlere şiş. Siz önünüze çıkanı deviyorsunuz. Sonra boş boğazlarda size yapıdan bahsediyor. Al sana yapı. Tarih 2 hafta önce 25 Aralık 2024. U17 maçında Galatasaray 8, Fenerbahçe 1. Gördünüz mü yapıyı? Bunun adı altyapı. Galatasaray'da mevcut, Fener'de yok. Bunu da koysanıza konuşmalarınızın arasına. Yapı yapı diyorsunuz ya, esas yapı bu. Çene suyu içmiş başkan vekili Acun Efendi. Hak etmediğin bir mevkidesin. Haddini bil ya da bunları da söyle. Bir iki manzara daha koyayım. Yöneticilerin dışında altyapısı olmayan futbolcular da var Fenerbahçe'de. Fransa'dan gelen yabancı oyuncu Djiku. Maçta adam boğazlıyor, görün. Bu da İrfan Can Kahveci, yerli versiyonu. Fenerbahçe'den o da. Altyapısı Ankara'dan. Eyüp Spor maçında hava topunda dirseği Caner'in yüzüne çakıyor. Ortalanan topta Eyüp Spor gol yiyor. Top santrada. Bu da altyapıdan kaynaklanan bir hata. Futbolcu da hakem de altyapı fakiri. Anlatsanıza bu altyapıları da Galatasaray'ı durdurmak için onu taşa tutan heybeleri boş bilgeler. Bunları da anlatın. Gelelim Galatasaray'ın Başakşehir'le oynadığı son iki maça. 3 gün arayla iki maçını da Galatasaray Başakşehir'le yaptı. Ziraat Türkiye Kupası'nda 2-2 biten maçta Galatasaray sahaya 9 as oyuncusundan mahrum çıkmıştı. Kararı veren Okan Hoca'ydı. Sonradan oyuna asları soktu, maçı berabere bitirdi. İki sefer geri düşmüş olmasına rağmen. Bir de son dakikalarda penaltı kaçırdı Bay Şuayip'in ayağından. Bunları da görün. 52'de Sanchez, 74'te Abdülkerim'le 2 gol attı. Yenilgisizliğe devam etti. Ziraat Türkiye Kupası'nda bu sene grup maçları var. Yani bu beraberliği, 2-2'lik beraberliği telafi edebilirsiniz. En yakın rakibin ve onun yandaş medyası sana mobbing uygulamasına rağmen Galatasaray takır takır yoluna devam ediyor. Durduramıyor kimse.
Ama dün Galatasaray ligde Başakşehir'in sahasında 2-1 galip geldi. O gün yarım saat oynayan Barış Alper dün 2 gol birden atıp maçı kopartan adam oldu. Okan Hoca ilk maçta oyuncularını dinlendirdiği için çok iyi yapmıştı. Bazıları beğenmediler, eleştirdiler. Böyle takım mı sahaya çıkar diye ama doğrusu buydu. Aklı takip edersen başarılı olursun. Aklı bırakıp başkalarıyla oynamaya kalkarsan madara olursun. Üstelik o gün sahada Sara da yoktu. Dün ise ağır sahada iki takım da çok iyi mücadele ettiler. Şimdi yine bazıları cik cik öter. Ötmeyen de her zamanki gibi figan eder. Başakşehir maçlarında bir kez daha gördük ki hakemler Galatasaray lehine hata yapmamak için büyük çaba sarf ediyorlar. Bu çabalar da çoğunlukla rakibe avantaj sağlıyor. Maçı iyi izlerseniz futbol oynamak isteyen taraf Galatasaray, rakibi ne pahasına olursun durdurmak isteyen de Başakşehirli futbolculardı. Hava kötü, saha kötü, hakem Atilla Karaoğlan zayıftı. İtme, çekme, tekmelerde hakem burnunun dibini görmüyor ama kenardaki Okan Hoca'ya sarıyı yapıştırıyor. Haklı da olabilir. Ama Karaoğlan önce saha içini iyi kontrol etmeli. Onu iyi izlemeli. Futbol oynamak isteyen taraf zarar görmesin. Galatasaray galip gelecekse hakemi de yenecek. Rakibini de yenecek. Aleyhine konuşanları da yenecek. Bunun için de çare futbol oynamaktır. Başka bir şey değil. Ayrıca Galatasaraylı futbolcular haklı da olsalar asla ve asla rakiple diyaloğa girmeyecekler. Hakemle konuşmayacaklar. Çünkü pundunu kolluyorlar olay çıksın diye. Galatasaraylı futbolcular da Okan Hoca da çok dikkatli olmalı. Yenilmez Arma'da Okan Hoca futbolcularına sus emri vermeli. Bu dönem çok önemli. Zaten her cenahtan Galatasaray'a mobbing uygulanıyor. Dikkatli olmak gerek. Başakşehir iyi takım. Disiplinli oynayan bir takım ama gücü Galatasaray'la kıyaslanamaz. Galatasaray deplasmanda hava çok sert. Akıllı oynamaya mecbur. Puan mücadelesinde hakemi de rakipten sayıp büyüklüğünü aklıyla ve futboluyla sahada koruyacak. Maçlar 90 dakikadır, sahada oynanır biter. Hakem çok tehlikeli kartlar gösterdi. İkinci sarıdan adam eksiltebilirdi. Oyun sert geçti. Başakşehir'de itiş kakışta tacizci rolünde olan futbolcular vardı. Başta Opoku. Atılmadıysa ne ala. Başakşehirliler elle oynuyor, Galatasaray ayakla. Galatasaray oyunda daha aktif taraf. Nitekim 37'de Abdülkerim'in kafası yerden sekti ama havalandı. Kaleci Muhammed büyük bir refleksle topu kornere attı. Akabinde Galatasaray 42'de bir de bir pozisyon daha buldu. Yunus, Barış, Osimhen. Osimhen'in son dokunuşuyla paslaşma devam etti. Barış Alper topu yakalar yakalamaz bir çaktı. Kaleci Muhammed'in bacak arasından Galatasaray birinci golünü buldu.
Galatasaray öne geçti ama 44'te Yunus orta sahada gevelenirken topu kaptırdı. Devre biterken az daha gol yeniyordu. Abdülkerim önledi, yetişti. Yani Galatasaray sahada bireyleri hata da yapsa takım halinde o hataları kapatabiliyorlar. Devre başında 52'de Galatasaray savunması üst üste dünya sonu hatalar yapınca göstere göstere golü yedi. Önce Sanchez rakibine hava topunu ikram etti. Yanı başında Abdülkerim vardı. Aynı topa ikisi birden hamle edince bir anda iki oyuncu da oyundan düştü. Rakip Galatasaray savunmasının arkasına sarktı. Kimse yetişemedi. Davidson ayak dışıyla kale önüne öyle bir kesti ki Piatek golü neredeyse boş kaleye attı. Muslera da çaresiz kaldı. Öyle bir pozisyon doğdu ki bir anda Galatasaray savunması dağıldı. Tabela 1-1 oldu. 2 dakika sonra Osimhen rakipten söktüğü topu ayağının burnuyla dokundu. Top Barış'ta kaldı. Sağından soluna çekti. Bu sefer solla öyle bir vurdu ki kalecinin sol alt köşesinden top içeriye girdi. Muhammed uzandı ama geçmiş olsun. Galatasaray 2-1 öne geçti. Yani tribünler inliyor. Galatasaray sahada her halükarda gol de atıyor, gol de yiyor ama kazanmasını biliyor. Oyunda topu kapan atağa kalktı. Galatasaray da aynı şeyi yaptı, Başakşehir de aynı şeyi yaptı. Ama kaliteli bir oyun olmamakla birlikte, çünkü çok ağır bir saha ve çok soğuk bir hava vardı. Yine de iki tarafta çok güzel mücadele ettiler. Başakşehir kendi sahasında oyun başlatmak isterken Galatasaray prese devam etti. Kalecisine geri pasta bile, rakip kalecisine geri pas verdiğinde Galatasaray ona kadar bastı. Osimhen her tarafa yetişti. Yani böyle bir futbolcuya sahipseniz rahat edersiniz. Gol atma şansı var. Fuleli adımlarla rakibi ekarte etme şansı var. Ve rakibi taciz eden baskıları var. Galatasaray forvetleri devamlı top peşinde koştu. Bunaltıcı bir baskı kurdular, galip geldiler. Bir Başakşehir atağında ise Torreira topu çıkartayım derken ters vurdu. Top Muslera'nın üst direğinden döndü. O da bir şans eseriydi. Dikkat çeken bir şey daha vardı. Mertens'in iki korneri harikaydı. Doğrudan kaleye gitti. Kaleci Muhammed son anda çizgi üzerinden topları yumruklayarak çıkardı. Bunlar da maçın çok önemli hareketleriydi. Bu maç köy düğünü gibi 40 gün 40 gece dahi oynansa Galatasaray galip gelirdi yine. Takım Sara'nın olmayışından ötürü olgun atakları pek gerçekleştiremedi. Ama takım bir kişi değil. Onun yerine Kerem vardı. Kerem'i de fazla beğenmiyorlar, istemiyorlar. Ya ne yapsın bu adam, ağzıyla kuş mu tutacak? Ne zaman konsa randıman veriyor. Yani hocadan fazla bilgeler var içimizde. O kadar çok eleştiri kaynağı buluyorlar ki. Ya Amasya'nın bardağı biri olmazsa biri daha diyebiliyorsan o zaman kendine güvenen bir takımsın. Ahmet de oynar, Mehmet de oynar. Kimse kimsenin eksikliğini de belli etmez. Ayrıca Okan Buruk takım kurup oynatıyorsa keyfine bak. Okan Hoca'nın adaleti şaşmaz. O öyle yetişti geldi, Avrupa'da da onları gördü. Hocanıza güvenin. Galatasaray Avrupa'da yenilmeyen 10 baba takımdan biri. Daha ne istiyorsunuz? Okan Buruk'ta Okan Buruk. Diğerlerini pek bilmem ama. Şimdi geldik en güzel yere. Galatasaray taraftarı gerçekten ülkenin en mutlu kesimi. Onlarda üzüntü yok. Yokluk yok. Her maçta puanlar garanti. Futbol ziyafeti de cabası. Sarı kırmızıyı sırtına geçiren maça koşuyor, evine mutlu dönüyor. Bugünlerde nerede var böyle bir şey? Ne demişler? Futbol ruhun gıdasıdır. Yanlış demedim he. Futbol ruhun gıdasıdır. Çünkü Galatasaray müzikal bir futbol oynuyor. Vals mi desem, rock'n'roll mu desem, salsa mı desem, twist mi desem ama kesinlikle tango değil. Takım halinde uyumlu müzik yapıyorlar ama asla iki ileri bir geri değil. Dört kol çengi de değil. Galatasaray takır takır futbol oynuyor sahada. Yüksek volümde konser veriyor. Daha ne diyeyim? İzleyenler de mest oluyor. Darısı rakip takım taraftarının başına. Gerçekten mükemmel bir ambiyans var Galatasaray'da. Çikolata tadında bir Galatasaray var. Babalar evlerine döndüğünde çocuklarına galibiyet götürüyorlar. Nestle'den daha iyi diyebilirim vallahi. Dün akşam Süper Lig'de de deplasmanda Başakşehir'i 2-1 yendiler. Ne derler? Çeşme akarken küpünü dolduracaksın. Burası Türkiye. Bir de bakarsın bir anda sular kesilir. Suyu kasten bile kesebilirler. Aman ha, belli mi olur? Sen topla puanlarını, yürü yolunda git. Arkadan gelen kim? Sana ne? Hala Galatasaray'la diğer takımları kıyaslayan futbol özürlüler var mı acaba? Ya da Galatasaray'ın tökezlemesini bekleyen var mı? Galatasaray gerçekten iyi futbol oynuyor. Okan Hoca takımını iyi yönetiyor. Bir kez daha anlaşıldı ki Galatasaray sağlıklı yaşamdır. Kıskananlar check-up'lık. Böyle de giderse Guinness Rekorlar kitabına Türkiye'den yenilmez armada Galatasaray girer. Bir de ağlama şampiyonu bir başkan. Kalın sağlıcakla. Söyleyeceklerim bu kadar.